Amerika'nın Alabama eyaletinde bulunan, oldukça güzel görünen bu ev, 1998 yılında bölge halkını derinden sarsan bir şiddet olayıyla yıkıldı. Trajedinin yaşandığı 10 Mart günü soğuk bir akşamdı. 17 yaşındaki Jeffrey Franklin, ailesiyle birlikte yaşadığı evde korkunç bir saldırı gerçekleştirdi. Annesi ve babası Cynthia ve Gerald ile küçük kardeşleri Sarah, Timothy ve Christopher'a saldırarak kendi ailesini hedef alan Jeffrey Franklin'in kullandığı acımasız aletler balta, balyoz, törpü ve kasap bıçağıydı. Kız kardeşi Sarah Franklin'in bir arkadaşı eve yaklaşıyordu. Arkadaşını ziyarete geliyordu ve aileyle çok samimiydi. Arka kapıdan içeri girdiğinde karşısında kanlar içinde kalmış ve üzerinde hiçbir şey olmayan Jeffrey ile karşılaştı. Jeffrey kıza saldırdı ama kız kaçmayı başardı. Olabildiğince hızlı bir şekilde ailesinin evine gitti ve polise haber verdiler. Olay yerine gelen polis memurları vahşice öldürülmüş ve evin her tarafına dağılmış cesetlerle karşılaştı ancak Jeffrey Franklin'den hiçbir iz yoktu. Kıdemli bir polis memuru 16 yıldan sonra bunun gördüklerinin en kötüsü olduğunu söyledi. Franklin ergenlik döneminde zaten psikolojik tedavi görüyordu. Trajik olaydan önceki günlerde bazı ilaçlar almıştı. Dikkat eksikliği ve depresyon için bir psikiyatristle görüşüyordu. İlaçları kötüye kullandığı ve her seferinde aşırı miktarda aldığı için 3 gün boyunca uyuyamamıştı. Jeffrey'nin okuduğu Grissom Lisesi'ndeki birkaç öğrenci onun şeytana taptığını söyledi. Sınıf arkadaşlarından Jenny Smith onun hakkında şunları söyledi. Yaklaşık 2 yıl öncesine kadar gerçekten zeki ve iyi bir insandı, birdenbire farklı bir insana dönüştü. Davranışlarının neden farklı olduğunu bilmiyorum. Her zaman kötü bir ruh hali içindeydi ve gerçekten çabuk sinirlenirdi. Derste Tanrı hakkında yapılan bir tartışma sırasında yaşanan bir olayı anlattı ve bu olayın onu şeytana taptığına ikna ettiğini söyledi. Başka bir öğrenci olan Mark Dunham, Franklin'in sınıf arkadaşlarına büyü yapmakla ilgili tedirgin edici bilgiler verdiğini söyledi. Jeffrey Franklin'in annesi Cynthia, çalıştığı huzurevi ve rehabilitasyon merkezindeki arkadaşlarına Franklin'in davranışlarının son 18 aydır onları sıkıntıya soktuğunu söyledi. Hatta kilise papazıyla bile konuşmuş ve papaz ona Franklin'in kısa süreli bir dönemden geçtiğini söylemiş. Franklin'in ailesi ellerinden gelen her şeyi denemişti. Doktorlar ona depresyon için ilaç tedavisi uyguluyordu. Ancak herhangi bir iyileşme olmadığında dozajı arttırıyorlardı. İlaçlar beklenenden daha hızlı kullanılmaya başlandığında endişeler arttı. Annesi Cynthia kötüye kullanıldığından şüphelendi ve ilaçları kilitli bir kutuda sakladı.
Ancak Franklin kilitli kutunun vidalarını sökerek ilaçları benzer tabletlerle değiştiriyordu. Tüm bunlar annesi tarafından fark edilmiyordu. Bu madde bağımlılığı Franklin'i derin bir psikolojik bunalıma sürükledi. Avukatı onu deli olarak tanımladı. Cinayetten 2 hafta önce Franklin ailesinde tansiyon yükselmeye başlamıştı. Baba Jerry Franklin bir arkadaşına Jeffrey'nin tüm ailesini öldüreceğini söylemişti. Cinayetten önce Franklin ilaçlar ile kafayı bulmuş ve 3 gün boyunca uyumamıştı. Odasında tüm ailesini öldürmek için bir plan yapmış ve bunun için gerekli silahları toplamıştı. Bu da cinayetin kafası iyi olan genç bir adamın ani bir kararı değil, iyi düşünülmüş ve kasıtlı bir eylem olduğunu kanıtlamaktaydı. 10 Mart 1998 akşamı Jeffrey'nin ilk şiddet eylemi yuvarlak uçlu törpü ile ölümcül bir şekilde saldırdığı annesine yönelikti. Daha sonra kız kardeşine balta ile saldırmış, kafasından ve boğazından hayati tehlike oluşturacak şekilde yaralamıştı. Babasının eve gelmesi üzerine Jeffrey onu bir balyozla karşılamış ve kafasına birden fazla ölümcül darbe indirmişti. Vahşet, baltayı küçük kardeşlerine çevirip onlara da aynı acımasız niyetle saldırmasıyla devam etti. Kafalarından ve boğazlarından ağır yaralar aldılar. Kanlar içinde yerde yatıyorlardı. Evdeki herkes ölmüş gibi görünüyordu. Franklin'in bir kız kardeşi daha vardı ama saldırı sırasında dans kursundaydı. Fakat Franklin evde onun dönmesini bekliyordu. Tam bu sırada kız kardeşinin bir arkadaşı arka kapıdan içeri girmiş ve Franklin'i kanlar içinde üstsüz bir halde görmüştü. Franklin kıza doğru hamle yaptı ama kız kaçmayı başardı. Artık Franklin'in planının değişmesi gerekiyordu. Çünkü yetkililerin yakında yola çıkacağını biliyordu. Yaralı bir gençle ilgilenmeyi bekleyen polisler sadece bir ambulansla gelmişlerdi. Gerçek çok daha korkunçtu. İçeride Gerald ve Cynthia'yı olay yerinde ölü buldular. Acımasız bir trajedinin kurbanları olan Sarah, Timmy ve Christopher hayata zar zor tutunuyordu. Durumları kritikti. Zamana karşı bir yarış içinde hastaneye götürüldüler. Yetkililer felaketin boyutunu fark ettiğinde Jeffrey ortadan kaybolmuştu. Ailenin mavi renk arabası için tüm noktalara acil anons gönderildi. Huntsville'in güneydoğusundaki ara sokaklarda Jeffrey, peşindeki polisleri agresif bir şekilde yoldan çıkarmaya çalıştı. Kovalamaca sırasında bir polisin aracıyla kilise bahçesine çarpmasına sebep oldu. Takip, Jeffrey'nin çitlere çarpmasıyla aniden sona erdi. Tutuklandığında rahatsız edici kahkahaları, çevredekilerle alay etmesi ve bir haber fotoğrafçısına karşı saygısızlığı kayıtlara geçti. Polisler evi aradılar ve tüyler ürpertici bir şey buldular. Franklin'in not defteri, trajediye giden 3 gün boyunca yaptığı planları özetleyen karanlık bir günlüktü.
Sadece işkence içeren ürkütücü fantezilerini değil, aynı zamanda çeşitli satanik ritüelleri de yazmıştı. En rahatsız edici olanı ise ailesinin yok edilmesine dair açık planlar içermesiydi. Kendi elleriyle hazırladığı önceden planlanmış bir plan. Babamın bu saatte evde olacağını biliyorum ve ben de evde olacağım. Ön kapıda küçük kulübenin arkasında bekleyeceğim ve ona bir çekiçle vuracağım. Annem yürüyüşe çıkmış olacak. Döndüğünde radyonun sesini yükselteceğim. Annemi odaya çağıracağım ve ona bugünün menüsünde ne olduğunu soracağım. Sonra da onu öldüreceğim. Peki ya kardeşler ne olacak? Onları da öldüreceğim. Küçük kardeşimi odasında boğacağım ve diğer küçük kardeşimi de aynı odaya getirip onu da boğacağım. Sonra da kız kardeşimin işini bitireceğim. Beni yakalasalar bile delirdiğimi iddia edip o aptal yargıç ve savcıları kandıracağım. Neden ölmeleri gerektiğine dair hiçbir sebep göstermedi. Annesi ve babası olay yerinde ölmüş olsa da saldırdığı üç kardeş de hayatlarını değiştirecek yaralarla hayatta kalmayı başarmışlardı. Sorgulama sırasında Franklin'in değişken bir tavrı vardı ve büyük ölçüde bilgi vermekten kaçınıyordu. Soruşturmacı farklı bir yaklaşım denemiş, yanıt almak için Franklin'in evinin krokisini çizmiş ve Franklin'den aile üyeleriyle en son nerede karşılaştığını işaretlemesini istemişti. Franklin doğrudan bir cevap vermek yerine kalemi soruşturmacıdan aldı ve çizdiği evin tamamını çevreleyen kesintisiz bir halka çizmeye başladı. Sonra Franklin aniden kalemi fırlatıp agresifleşti. Ayağa kalktı ve dedektiflere küfürler savurarak görüşmeyi sonlandırmaya çalıştı. Fakat 17 yaşındaki Jeffrey Franklin dedektifleri alt edemedi ve konuşmaya başladı. Cinayetler sırasında evde olduğunu kabul etmesine rağmen katil olduğunu reddetti. Bunun yerine şeytani bir varlığın vücudunu ele geçirdiğini söyledi. Jeffrey'nin tutuklanmasından 12 gün sonra yapılan bir kan testinde kanında normal dozun 10 katı ilaç bulunduğu tespit edildi. Franklin'in savunma avukatı eylemlerinin dengesiz olduğunu söyledi. Franklin, ölümcül cinayet ve cinayete teşebbüs suçlamalarıyla Madison Bölge Mahkemesi'nde yargılandı. 2001 yılında 2 cinayet ve 3 cinayete teşebbüs suçunu kabul ettiği ve 3 defa müebbet hapis cezasına çarptırılacağı bir anlaşma yaptı. Franklin şunları söyledi. Umarım ve dua ederim ki bir gün ailem yaptığım şeyler için beni affedebilir ve bunun uzun zaman alabileceğini biliyorum. Tanrı'nın beni çoktan affettiğini biliyorum. Alabama yasalarına göre bir kişi ömür boyu hapis cezasının 15 yılını çektikten sonra şartlı tahliye edilmeye hak kazanıyor ve Franklin'in bu hakkı şimdiye kadar 2016'da ve 2021'de olmak üzere iki kez reddedildi. Franklin 2013 yılında mahkemeye bir mektup göndererek özgürlüğüne kavuşmak istediğini belirtti.
Mektubun bir bölümünde "Ben gerçekten kötü bir insan değilim. Yaptığım şey bir anda oldu" yazıyordu. Daha sonra o gece olanlarla ilgili gerekçelerini anlattığı bir röportaj verdi. Sokaklarda takılırken ve liseye giderken satanist tapınmaya bulaştım. Bunun ana nedeni dinlediğim müzikti. Tanrı'ya ve savunduğu her şeye gerçekten karşıydım. Akıl hastalığı olan insanlar böyle bir şey yaptıklarında sanrılar görürler. Benim de bazı sanrılarım vardı ama bunlar dinlediğim müziğe ve bunun gibi şeylere dayanıyordu. Kafam gerçekten karışmıştı ve bu suçu işlemeye zorlandığımı hissettim dedi. Franklin 2026 yılında tekrar şartlı tahliye için başvurabilecek.